Kütahya'da koronavirüs tedbirleri kapsamında 65 yaş ve üstündekilere bazı kısıtlamalar getirildi. Valilikten yapılan açıklamada salgının yayılmasını engellemek ve vatandaşları korumak amacıyla İl Hıfzıssıhha Kurulu'nun Vali Ali Çelik Başkanlığı'nda toplandığı bildirildi. Koronavirüsle mücadelede 65 yaş üstü vatandaşların salgından korunmasının büyük önem arz ettiği belirtilen açıklamada, kontrollü sosyal hayat dönemine geçişle ilde 65 yaş üzeri vaka ve temaslı kişi sayılarında artış olduğu tespit edilerek virüs bulaşma ihtimalini azaltmak adına bazı kararların alınmasına ihtiyaç duyulduğu ifade edildi. Açıklamada vatandaşların yoğun bulunduğu Cumhuriyet Caddesi, Balıklı Mahallesi, Kıbrıs Caddesi, Samanpazarı Caddesi, Paşam Sultan Mahallesi, Hisarlı Ahmet Caddesi, Mecidiye Mahallesi, Taşköprü Caddesi, Servi Mahallesi, Atatürk Bulvarı'ndaki yoğunlukları COVID-19 bulaşma riskini artırması nedeniyle 65 yaş ve üzeri vatandaşların bu bölgelerde bulunan park, kahvehane, kıraathane, kafeterya, çay ocağı ve çay bahçeleri, pastane, oyun salonları gibi bölgede bulunan diğer kapalı ve açık oturma alanlarına hafta sonu 12-19, hafta içi saat 16-19 saatlerinde girmesinin yasaklanmasına, bu kapsamda belirlenen bölgelerde kolluk kuvvetlerince gerekli denetimlerin yapılmasına, il genelinde düğün, kına, nişan, nikah, mevlid, sünnet merasimi gibi toplu etkinliklere anne baba, dede, nine haricinde 65 yaş ve üzerindeki misafirlerin kabul edilmesinin, saat 12'den sonra pazar yerlerine girişlerinin, sabah 7-10 ile akşam 17-22 saatlerinde toplu taşıma araçlarını kullanmasının yasaklanmasına oy birliğiyle karar verildi denildi. Ayrıca kamu görevlileri, işletme sahibi esnaf, tüccar, sanayici, serbest meslek çalışanları, meslek odaları başkanları istisna kapsamında değerlendirilecek.